Eylem hazır mısın?
Sizce?
Bence çok hazırsın. Haydi gel.
Haydi gidelim.
Gözlükleri takınız. Topların sepetini istediğiniz yere koyunuz.
Sepetin ne tarafına çekeyim seni, söyle bana. İyiyim böyle.
Tamam.
Seni böyle alayım Serdar.
Unutma. Sert düz.
İddia 25. Hazırsan sayıyorum.
Evet.
Ve başla.
Yukarıdan, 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 yukarıdan. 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 Çok yukarı otur. Yavaş. Devam, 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 devam. Devam, aşağılara git biraz. Devam et, devam et. Bravo, bravo, bravo. Kenarlara, kenarlara. Kenarlara, kenarlara. Kenarlara, aferin. Kenarlara. Kenarlara. Aferin, kenarlara. Kenarlara, aferin, aferin, kenarlara. Aferin, kenarlara. Aferin. Birazcık aşağıya doğru. Evet, oralara. Kenarlara yukarı. Yukarı sol tarafa doğru at.
10.
Sol, sol, sol. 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 Devam, devam, devam. Durma, sol. Aşağı biraz, biraz aşağı.
Bitti.
Tamam.
Fazla yaptın sen.
Tamam, tamam, yok yaptın. Tamam, yaptın. Tamam. Gel. Gel.
İddia 25.
Kırılırım Serdar. Çok kırılırım sana.
Eylemin yaptı. Hey.
Çok kırılırım sana.
Ya bir dakika, Allah Allah, kırılmayı tartışıyorsun benimle.
20.
Olur.
İddia 25. Finale gidiyoruz.
Hadi.
Ama kiminle? Bahar ve Mustafa kesin olarak bizimle.
Tamam.
Eylem ya da Ayşegül'ün bu oyunu kazanması lazım. Aksi takdirde beraber Eylem oynarlar. Oyunu kazanmak için iddiayı tutturmak gerekmekte. Serdar'ın iddiası 25 olmakta. Eylem'in yaptığı 24.
Fazla kırdım diye o da isyan ediyordu ama.
Evet, ben de fazla kırdım diye düşünüyordum.
24, bir tane eksik kırdın.
Tamam. Yani Ayşegül'le Humay'ı bekleyeceğiz biz de şimdi.
Ayşegül yaparsa vedalaşırız.
Tamam.
Yapamazsa elemeye gideriz.
Tamam.
Lütfen yerinizi alayım sizi ama şöyle buradan alayım lütfen. Her yer kırık.
Tamam.
Sevgili seyirciler, sıradaki iddia 27 Ayşegül Humayun.
Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.
Arabayı istiyor musunuz?
Çok istiyorum.
O zaman yapacaksın. Yapmalısın.
Düdükten sonra bak, alma önce.
Hazır mıyız?
Düdük bekle, düdüğü bekle.
Ayşegül hazır mısın?
Evet.
O halde
Düdük bekle.
Aferin, aferin aşkım. Aferin, aferin, aferin. Aferin, aferin. Çok güzel. Çok güzel. Sola at, sola at, sola at. At. Sola at, sola. Sola, sol, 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 sol. Sol, sol. Devam et. <coughs> Durma, durma. At, at, at. Sola at. Sola at. Aferin, çok güzel. İşte bu aşkım. Sağ at, sağ at. Sağ at, sağ, sağ, sağ. Aferin, sağ at.
tempo!
Sağ, sağ. Daha yarısından fazla var. Aferin. Sola, sağ, sola, sola, sol köşe, sol köşe. Aferin, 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 aferin. Sağ, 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 sağ. Sağ alt, sağ alt, sol. Aşkım tamam.
Daha çok isabet lazım.
Daha çok saniye var, daha var. Daha var, 15 saniyen var, tamam. Sağ, ortada ya. Aşkım ortada, ortada, sağdan at. Aferin, çok güzel. Çok. 8 aşkım, daha. At, at. İşte bu, işte bu. İşte bu aşkım. Hadi at, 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 at.
Zaten kırılmadı. Son.
Size atıyordum. Allah korusun.
Hayır, hayır.
Ha?
Allah korusun size atıyordum.
Aman efendim siz yapmış olun da. Şöyle alayım sizi Humayun ve Ayşegül.
Yaptık.
İnşallah.
Sevgili seyirciler, ben saydım, sayı bende fakat oyun ekibi dedi ki açıklama, bir izleme yapmamız lazım. Çünkü Ayşegül bazı atışlarda takoza bastı, çizgiyi geçti. Şimdi o atışlardaki kırılmış kadeh sayısını eksilteceğiz.
Tamam, tamam.
Sonra skoru açıklayacağım.
Tamam.
Finale mi gidiyoruz, elemeye mi gidiyoruz belli olacak. Sevgili seyirciler, izleme yapıldı. İddia 27. Ayşegül'ün çizgiyi geçerek kırdığı top kadeh sayısı 10.
Toplam 30 yapmıştınız halbuki. İddia 27.
30 tane.
Yaptığınız 30, 10 tanesi geçersiz, 20.
Tamam olsun aşkım. Yapacak bir şey yok. Tamam.
Heyecan.
Ben o 10 topu çizgiyi geçmeden de kırabileceğini düşünüyorum.
Tabii ki kırardım.
Tabii ki, tabii ki.
Yani çizgiyi geçtin diye kırmadın.
Yok.
Evet biliyorum.
Ama ah o heyecan, ah neyse adı, final gitti.
Zor olacak ama inşallah olacak.
Eleme oynayacağız ve kazanmak zorundasınız.
Evet.
Aksi takdirde vedalaşacağız. Sevgili seyirciler, matematiksel olarak Bahar'ın oynamasının hiçbir manası olmadığı için birbiriyle yenişemeyen iki çiftimizle, Eylem ve Serdar'la ve Ayşegül ve Humayun'la elemeye gidiyoruz.
Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.
Ve
Toplara dön. Bana değil, oraya dön.
başla!
Aşkım yavaş. Tamam, çok güzel, aferin. Aferin, işte bu be. İşte bu. İşte bu hayatım. İşte bu. Hayır, hayır. Hayır. Aşkım.
Hızlı, daha hızlı. Daha hızlı, sakin.
Hayır, oraya değil, buraya, buraya. Aferin, aferin aşkım. Aferin. Hayır.
Sakin, bravo.
Finale gidiyoruz kiminle?
Aşkım.
Hadi, hadi.
Finale gidiyoruz kiminle?
Sakin.
Sadece buraya at. Sadece aşkım. Heh, burada at.
Aferin, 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 aferin,
Burada. Aynen, aynen. Aşkım. Aşkım.
Tamam.
aferin. At yere.
Tamam.
Aferin yere.
Ayarlar bozuluyor, ayarlar toparlanıyor.
Aferin yere.
Son 10 saniye.
Bravo, yapıştır.
İşte bu.
Yapıştır.
İşte bu aşkım ya.
Hayır düşürdün iki tane.
Yukarıdan biraz daha. Aferin, biraz daha yukarı. Hadi, hadi, hızlan, hızlan.
Hadi.
Hızlan yukarıdan.
Aşkım.
Yukarıdan.
Tamam.
Bitti. Hakan gelin, öne alayım sizi. Teşekkürler. Buyurun öne. Eşinizin yanına.
Olmadı.
10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 14, 15, 16,
Aa.
17, 18 finaldesiniz.
Seviyorum. Seni çok seviyorum.
Sadece iki hula hop farkla tek bir tane bile olsa zaten kazanacaktınız. Şu görmüş olduğunuz arabanın yarısı sizin çünkü finaldesin.
İlker abi.
Çok keyifliydi.
Bence de çok
Teşekkürler.
Çok eğlenceliydi.
memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Sağ ol.
Serdar gel şöyle.
Teşekkür ederiz abi.
Eylem.
Gel.
Ne diyorsun Serdar?
Abi çok istedi olsun ama buraya kadar gelip bunları da yaşadığı için çok mutluyum ben.
Yani.
En çok da bunu istiyordu. Hani finale kalmak da önemli değildi onun için. Bunları yaşamak da onun için önemli olan. Yaşadı. Bence ben bu gayet mutluyum bunları yaşadığı için abi.
Evet.
Eylem.
Efendim.
İyi misin?
Evet, iyi.
Tamam. Hadi gidin.
Hadi görüşürüz.
Daha uzatmak istemiyorum.
Ama hadi kolay gelsin.
Haydi güzeller.
Hadi bol kazançlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.